Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımda Hasan ve Onur var. Onur da bizim okul arkadaşımız. Gördüğümüz gibi ne ya? Onur bugün Crow çıkarttı. Arkadaşlar, lafın özü efsaneviler arda arda geliyordu. Ya abi herkes efsanevi çıkıyor. Bana sen ne çıkıyor efsanevi olarak? Ya tamam sende de güzel de yani ne bileyim. Ben çok ısınamadım arkadaşlar sen diye ya. Oynayamadığımdan mı bilmiyorum ama ben ısınamadım arkadaşlar sen diye ya. Güzel değil bence o kadar. Efsaneviler arasında. Neyse hemen oynayacağız arkadaşlar. Boş yapmayacağız. Abi bu ne ya? Efsaneviler arda arda geliyor. Geçen de Tunç Leon çıkarmış. Abi böyle şansı ben ne yapayım acı. Ödev oynuyoruz bu arada arkadaşlar. Ben de Penny aldım. Arkadaşlar bu arada yani sen ne, yani çoğunuza göre oğlum kendisi neresi sevilmiyor diyenleriniz vardır. Arkadaşlar bana da öyle geliyor cidden. Yani çok ısınamıyorsunuz arkadaşlar sen diye ya. Böyle sen diye böyle bayağı elinizin alışması lazım. Bayağı oynamanız lazım yani, öyle diyeyim. Abi canım az. Canım az. O Frank ne işler yaptı orada. Abi adamlar yılan gibi içimize girip katliam yaptı. Bu ne ya? Adamlar maazallah başımıza seri katil kesildi. Tövbe. Abi haince bir de arkamızdan da oynuyorlar ya. Ben bunlar gibi hainler görmedim ya. Oğlum bari adam akıllı yüzleşin. Bir şu Frank adam akıllı geliyor yani. Şimdi bunu nereye koyabilirim? Bunu buraya koyayım. Şimdi orada Onur da bir katliam çıkardı da biz saf mıyız? Neyiz yani, böyle bir dallama gibi gidiyoruz sanki şu an. Adamlar sinsi sinsi bak böyle içimize giriyorlar. Biz biraz saflık yapıyoruz adamların yanında. Enayilik yapıyoruz. Adamlara göre daha doğrusu. Aha. Onur aman Haso ya nasıl? Burada ben Haso'yu Onur <laughs> dedim bayağı bir arkadaşlar, kusura bakmayın. Şu Grove olan Haso. Aman Haso demişim. Onur. Şu Yigido var ya, Yigido. Do Onur. Abi hayır ya. Abi bu kadar acı şekilde yenilmez ama ya.
Neyse arkadaşlar, ilk maç zaten her seferinde yeniliyoruz. Yenilmesek olmaz yani ya. Ha, yenilmesek olmuyor yani. Abi çıkmayın işte ya. Çıkmayın ya. Çıkmayın ya. Ne diyor bunlar yine bu pislikler? Abi savaş topu istemiyorum ben. Ödül avı, ödül avı.
Don't mess with my
Ödül avı oynayak.
So
Ha şöyle ya. Ha şöyle ya. Adam olalım şöyle bir. O neydi abi az önce? Adamlar bizi patır patır kesiyor. Adı bizim sayemiz tabii ki. Şimdi biz enayi değiliz. Onu biliyoruz öyle yapacağımızı. Biliyorduk daha doğrusu. Ama ben bu öldüğüm çıkı tanıyorum. Cidden tanıyorum. Leon'u var. Abi cidden o öldüğüm çık mı acaba? Ya bir tane öldüğüm çık diye bir tane arkadaşlık da var. O kim ben ne bilmiyorum. Önüme geleni davet atıyorum. Önüme geleni kabul ediyorum. Ulan bol, ulan bol. Kırdın tarif'i hemen. Sus taraf. Bul. Sen nereden çıktın? Tarifi yapamadın yine. Sağ olsun. Bulduğumuz hemen kesti yani. Kesmesi olmaz tarifi. Hep kesme tarif. Kırdı. Abi yine mi sinsi adamlarla denk geldik? Biz niye böyle sinsi adamlarla denk geliyoruz? Allah'ım. Çıldıracağım. Bu ne ya? Aha aha şöyle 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 adam ol. Oğlum Hasan ne yapıyorsun ya? Ben şuraya yapayım. Ya abi o bu katliam yapıyor. Ben ona gıcık kapmaya başladım. Hocam gıcık kapıyorum ben o şu an. Aa ya kestiniz mi? Aha şurada şey var, Leon. Gel lan buraya. Abi Onur ölme. Gözünü seveyim ölme ya. Abi niye adam öldürüyor? Bu tek at sinirden gidiyorum arkadaşlar. Oğlum bu ne işsiz adamsın ya. Adam nereden dolaşmış gelmiş üşenmemiş de. Aga be. Aga be. Abi o bu öldürseydik fıstık gibi yeniyorduk adamları. Ya yenmiyorduk da berabere kalıyorduk ne güzel ya. Aga be.
Let's do this. Let's
Aga be. Gözüm yaşardı. Ya ne bileyim. Ne bileyim arkadaşlar ya.
Kişi var. Onları nasıl koruyacaksınız?
Ne ha, ben de sana iyice trajediye bağladım ha. Harbi.
Eleman sayısını azaltırlarsa
Arkadaşlar şu efsaneler de herhalde bana yani bana çıktı da yani. Neyse ya, buna da şükür yani. Hiç açıklama yapamazsın yanlış anlaşılma olacak. O nesini sevmiyorum bunu diyeceksiniz. Yani yaşamayanlarınız varsa veya sevenleriniz varsa ben sevemedim Sandy'yi ya. Aga sevemedim. Ama şöyle bir durum var. Yani şu yönden haklısınız. Beleş çıkardım yani bir kutudan. Yani fazla kutu açmadım yani. Çok fazla kutu açıp da Sandy'yi çıkarmadım. Veya taş alıp da Sandy'yi çıkarmadım. Taş harcayıp da. Abi yine hiçbir cacık yapamıyoruz ya. Abi sizin bugün saflığınız mı tuttu ya? Yoksa adamların <laughs> konuşamadım. Adamların mı iyi oynaması tuttu? Abi onu ne yapıyorsun ya? Göz göre göre öldü adam gözümün önünde. Bir ben uzaktan uzaktan iş yapmaya çalışıyorum. Ben de bir cacık yapamıyorum zaten. Ama hepiniz mi çöpsünüz? Anlamıyorum ki. Ama Onur yine iyisin ha. Normal seninle oynamazdım. Crow'un var diye oynuyorum ha. Yani sen de dua et benim gibi bir oyuncuyla oynuyorsun. Yani çok iyi oynuyor muyum bilmiyorum ama yani fena oynamıyorum arkadaşlar yani Onur'a göre söyleyeyim ben. Yoksa Onur bayağı kupa kaybeden <laughs> derken oradan Piper şılap diye indirdi suratıma. Headshot'ı şılap diye geldi yalnız ha. Öyle bir tadı vardı ki yalnız. Abi ne yapıyoruz? Biz hiç takım gibi oynamıyoruz ki şu an. Herkes ayrı alemde abi. Has oradan bir şeyler yapıyor. Onur oradan benle. Al çöp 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 çöp. Rezalet takımdayım şu an. Rezalet. Git git bu takımdan. Bu takımı anca şöyle adım edebiliriz. Yok bu değil. Anca Barley alarak, Barley Reis alarak adam edebiliriz. Barley Reis. Barley Reis'in gücünü göstereceğim size. Ah, ah. Abi savaş topu mu açtın?
Aga ya. Oğlum Onur yine iyisin ha. Yine iyisin ya, ne diyorum? Ne diyeyim ya?
Ready for another?
Abi bir de Onur diyor ki şanssızım diyor. Abi adamın şanssızım diye diye öldü. En son Supercell ağlamasına dayanamadı. Verdi yıldız gücünü. Artık Crow verdi. Abi acı çekiyorum ama ben hem böyle olunca hem bana efsane çıkmayınca ben acı çekiyorum ama ya. Cidden acı çekiyorum arkadaşlar ben şu an.
Kişinin hayatını kaybettiği Almanya
Ya neden bu kadar kupa kaybediyoruz aga?
Başbakan Merkel Türkçe altyazı
Kaybetmemeliyiz bu kadar ya.
yapılması gerekenleri anlattı.
Oğlum nerelere basıyorum ya? Arkadaşlar bu arada kulübümüz Brawl 5A. Yani sınıfın 5A olduğundan değil, takım güçlü diye arkadaşım da katıldı diye katıldım.
%80'ine ulaşabileceğine dair rapor
Dumitak katıldı diye katıldım. Tunç.
Sokağa çıkma yasağı
Onun lakabı Dumitak da.
65 kişinin öldüğü ve hasta sayısının
Abi onda Leon'u var. Adamın da yalnız bayağı iyi şeyleri varmış ya, şaka maka. Çaktırmıyor da baksana Leon'u var. Neyse.
45 kişi de bugün yalanmaya başlayacağını
Boş yapma Oner. Oğlum seviye 1 neden bu kadar küçük yazıyor? Garip. Garip, yapacak bir şey yok. Garip.
söyleyip garanti verdi. İngiltere ve Avrupa Birliği ise salgınla mücadele için birilerini bulunmak üzere
Evet, sustum bu arada arkadaşlar.
duyurdu.
Let's go. Ne güzel söylüyorum Penny ya. Let's go.
Amerikan halkı Trump yönetimine bu yüzden öfkeli.
Abi onun gözünü seveyim, şu Crow'u alma bence ya. Abi Crow'un birinci seviye. Hayır kendin. Neyse değil arkadaşlar. Ya cidden kötü, kötü oldu bu ya. Abi ya <laughs> konuşamadım ya. Neden böyle talihsizlikler geliyor? Abi ne yapıyorsun? Onur ağlayacağım ya. Abi neden bu kadar berbat oynuyorsun?
Test etme
Abi berbat oynuyor.
Arda mesela şimdi geldi. Sağlık Bakanlığı bunun kararını verecek. Sağlıkçı gebelere ihtiyaç kaldırıldı.
Berbat oynuyor Onur.
Onlar daha fazla risk altında ve ilaç kullanamıyorlar. Lütfen sesimizi duyun ve duyurun demiş. Olan günler diye de eklemiş.
Onur eğitiminde bir önlemini alacaktır, alması gerekir. Bir de biliyorsunuz bugün itibariyle artık okullar tatil oldu.
Arkadaşlar bu arada sustum.
Önümüzdeki hafta uzaktan eğitime geçilecek. Üniversiteler uzaktan tatil oldu ama şöyle bir durum vardı.
Oyuna fokuslandım.
Telefon
Hey Colt.
öyle bakmak gerekiyor olaya. Çünkü onlar şekilde
Hey Colt. Hey Colt, anlaşabiliriz, anlaşabiliriz aga, anlaşabiliriz.
ev ailelerinden.
Abi biz ne diyorum ben 100 saattir savaşmayalım, barışalım diyorum. Oh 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 oh. Oh oh, içimin yağları eridi içimin. Hele adamın dibisin Onur. Sözümü geri aldım burada. Adamın dibisi.
Evlerinde kalsın.
Ben de çok garibim ha. Önce adamı seviyordum, günahını almışım. Oğlum bırak lan onu. Barley. Barley Reis. Abi onu ne olur. Onu çık ölme bari. Çık ölme ya. Oğlum bari çık ölme. Hasan. <laughs> Ben de kendi marifetime bakmıyorum. Başkalarının marifetine bakıyorum arkadaşlar. Yani anlamışsınızdır. Fark etmişsinizdir ya. Fark etmişsinizdir.
Ancak çocuklar için okulları tatil ederken ailelerin başka sorunlara yol açtı. Bazı aileler çocuklarını işe götürmek istedi.
Önlemleri hayata geçirmesi dikkatli
İmkanı olanlar ceplerinden izin aldı.
Arkadaşlar bu arada sustum.
İzin alamayanlar ve imkanı olanlar
Arkadaşlar bu arada koronavirüsten dolayı okullar tatil oldu. Yani hepiniz dikkatli olun yani. Arkadaşlar son 20 günden dişimizi sıkarsak eğer koronavirüs azalacakmış ya. Öyle diyorlardı. Ha, ben pusacağım ya şuraya bir şey açıklayacağım çünkü.
Başka riskler içeriyor.
Hem de Onur yok. Hiç risk atma. Hiç risk atma. Gel. Emzem. Emzem cem cem. Hayır ama. Aga be.
Değerli arkadaşa bakmayın.
Aga be. Aga be. Aga be. Be. Neyse. Abi Onur orada doğdum doğmadım anlamadım ki ben.
Onların davranması gereken
Bir an doğdu zannettim. Doğmamış demek ki.
Yaşlılar başta tabii ki kollanılacak. Çocukların alışveriş
Dur Sizin ne işiniz var? Onur. Onur. Dynamite. Dynamite. Dynamite, sakin olabilirsin. Sakin ol. Tamam sen bak. Allah'ın belası. Allah'ın.
Açıklamayı hala daha bitirmediler.
Sakinim. Sakinim, sakinim, sakinim. Ey, sakinim. Bıdı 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 bıdı. Bıdı bıdı bıdı. Blık blık blık. Ne oldu yine ya? Tıp bıdı bıdı tıp tıp bıdı bıdı. Neyse açacağım artık sigareti ya.
İstanbul, Ankara, İzmir gibi
Bir cacık yapmıyor ne diyorsun? Yani yapıyor. Yani hiçbir cacık ben koyamadığım için yani. Anlamışsınızdır. İnşallah tabii.
yani koca var ya onlar.
Anlamadıysanız değil. Yapacak bir şey yok da beni kıstırdılar. Güçleri güçleri yok, beni kıstırıyorlar. Aga bunlar.
Dereceye kadar 24-25 derece
Oğlum Tara ne işsiz herifsin ya. Harbi ne işsiz birisin ya. Adam üşenmedi, bıkmadı, sıkılmadı, öldürdü illa. Ya demek ki kafaya koymuş arkadaşlar yani. Bir kere kafaya koydu mu yani yapıyor arkadaşlar, vazgeçmiyor yani. Hani böyle aptal insanlar.
Soğuk algınlığı vesaire bile bunlar
Öyle neyse.
İstanbul'da yağmur, çarşamba 5, ortalama gece yarıları daha da düşük tabii ki.
Şimdi şuraya atalım. Abi internet.
Perşembe
Dın dın. Dırırırı.
8,
Çuyuk çuyuk çuyuk.
ondan bahsediyor.
Arkadaşlar bu arada sakinlemek için çikolata yiyeceğim. Sinirlendim.
Kendimizi koruyalım. Mümkün olduğunca hasta olmayalım.
Evet arkadaşlar yedim.
Grip gibi vesaire.
Aman internet yok. Neyse arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim.
Belki bir hafta, belki 10 gün, belki
Güzel video olduğunu düşünüyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Bye bye.